Zamandır PlayStation 5 videosu. Sonra çok uzun zamandır video çekemiyordum. Bundan dolayı sizlerden özür diliyorum. Bugün oyun videosu çekeceğiz. Başka istediğiniz videolar varsa atabilirsiniz. Şuraya da şunu alalım. Yani bilgisayardan da çekebilir. Onu öğrendikten sonra çekeceğim. Şu anda bir sponsorumuz olmadığı için yani PlayStation 5'ten çok video atamıyorum. Çünkü Mehmet'in zaten benim değil. World War. Profil. Niye Brawl Stars oynamıyorsun falan diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar 10 aboneydik. Yani küstüm sizlere. Vallahi öyle. 10 aboneydik. Ben abonelik için sabah akşam video atmak için çalışıyorum. Siz benim azaltmak için çıkıyorsunuz. Bu ne ya? Battle Pass Project. Güzel bir şey lan iş. Yani ölüm müsabakası. Adil dövüş. Ölüm müsabakası. Takım. Evet. Savaşlar. Yani o iki aboneye bu arada da gidersiniz gidin. Çık gidin yani. Gidersiniz gidin. Gidin. Zaten şöyle bir şey var. Çocuğum diye kaliteli videolar atamıyorum. Atamıyorsam da atamıyorum. Size ne yani? Çıkarsanız çıkın bahane. Çıkın. Bunu kim aldı M3'ü? Hayır ya. En oynayamadığım silah. Da bizimki ya. Oyun kasıyor. Hayır. Ya hem oyun kasıyor.
Here they are, shoot to kill.
Bir tane kafadan vurdum. Yes, let's go. Şöyle bakalım. Yok.
Bunun yerine alırım bunu. Aha. Bas. Çıkın lan. Orada bazuka var. Gitmemiş sanırım. Yokmuş. Nasıl? Silah. Lan çok kötüymüş ya bu. Çek şunu. Bismillah. Oradasın. Tövbe. Al lan. Hızlıca alayım kanka. Onu. Eyzü billahi bineş. Ne? Niye öldürüyorsun beni? Aldım. Şimdi siz görürsünüz. Allahu Ekber. Let's go. Lan hayvan gibi ya. Ölmemem lazım. Tak. Parçalıyor, parçalan. Çıkın da bir daha vurayım. Ya. Da yaramaz daha. Daha bitti. Silah kalmış mı? Silah. Bir tane daha indirdim. Orada var bunda. Şunu alayım kanka. Güzel.
Tak bunu kanka. Yes. Lan bu nasıl bir silahtır ya? Duruşuna bak şunun ya. Heh. Ya eğim çok kötü ya. Ha. Ana mermi bitti. O zaman ben de aşağıda mermi var mı? Karşı cepheye taarruz mu? Ana bu silahla kaldık ya lan. Geliyor. Ses bitti. Ciddi yürüyelim. Kaç. Atamadım ya şeyi. Lan sniper setiyle oynuyorum. Şu en kötü silahtan verdiler. Bari bunlar hızlıca ateş edebiliyorum. Şöyle duello edelim. Yes! En net zaferimi aldım. Yani şey, bunu zafer için değil, oynamak için oynadım ve oynamak için oynayınca. Şu ben miyim ya Beast? Holy quality. 119. 119 kötü bir skor ama yani sniper olmak arkadaşlar iyi misiniz? Ben niye size iyi misiniz diye soruyorum ki, sanki tablet düştü de biraz kötü ses çıkabiliyor videoda. Ya ne yapayım be? İptal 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 iptal. Bu tamam. Savaşı. Bir dakika lan. Olabiliyor mu? Al gitsin ya, evet. Tamam. Yükseltelim de yükselt. Let's go. Yükselt. Let's go. Yükselt. Let's go. Yükselt. Ana. Yükselt. Olmuyor da. Kaç artı aldım? 3 artı, güzel bir silah. Hadi gidelim. Şaka mı? God. Ha ha ha.
Yok kullandım şunu. Bak bir daha o silahı çıkartırsan. Çat çat ederim seni. Yani tercihim en sevdiğim haritalardan aklıma gelen en sevdiğim harita tren. En sevdiğim haritalardan değil ama güzel bir harita yine. Yani. Yeni silahımızı denemek için güzel bir harita. Aim sıkıntısı var ya. Ya oyun kasacak. Kastı işte. Oyun kasıyor. Lan. Bayağı kasıyor bu arada. Tamam. Gelin de sizi tarayayım. Lan eski sezonun silahıydı ya. Güzel bir silahtı. Yani bir yerlere çıkamıyoruz. Yani sniper yapabildiğimiz çıkamıyoruz mu buraya? Bıçakla. Zıp zıp. Ezi. Ezi okuttu lan adam. O. Mükemmel güzellikte bir silah. Gazların içinden çıkıyor. Nereden sıkıyor? Abla göreceksin sen. Çık bir ortamdan. Ya oyun fena kasıyor. Kasma lütfen ama. Ya imdat polis imdat. Ya. Lan bak mı var silahta? Ya. Değiştireceğim seni. Ya. En oynanmayacak haritada tamam mı? En oynanmayacak haritada en oynanmayacak silah ve kötü internetle girmişim. Ha, bu oyunu bilir. Ya kasma kasma.
Arkadan mı geliyorlar? Ya benim keskin nişancılık yapma şansım yok burada. Aslında var. Şuraya güzel şu. Yani bakış açım diyelim kötü. Görünmem de bayağı ihtimal. Şuraya bir yoklasam. Lan adam kürekle öldürdü lan beni. Kasma. Ne oluyor? Ya oyun ya. Yani en o bak bir şey diyeyim. En kolay haritamızda böyle. En kolay haritamızda en kolay anında. Bunu böyle tadından yenemez. Şimdi ne yaptığına bak. Lan ne oluyor ya? Eğil. Gelirseniz vururum. Heh. Ya. Şuraya siper aldım bu arada hiç yani. Ha! Evet. Ya. Bitirdim, bitirdim, bir dakika. İnşallah buraya bak. Buraya gelseler bak headshot. Buradan ekipler çıkar ben şu. Bir tane bundan lazım. Bu ne mi dedi o? Bir dakika. Yukarıdan bir dakika. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ya. Hayır. Ya yeter. 3 dakika gittim, 3 dakika be. 3 dakika gittim ya. 3 dakika gittim ya. 3 dakika gittim ya. 3 3 3 3 3 3 3.
Yes. Yeah. Şu iki oyun olmasa valla. Benim tansiyonum. Ya anne, niye yapmaya gidiyorsun? 44 dakika var. Bak, bu oyundan sonra sucuklu yumurta kebap. Biraz bundan katalım. Anne, benim tablet hakkım bitmedi. Allah rızası için ya. Ya. Hop hop. O kadar rahatlıyorum ki bu oyunu oynarken. Kebap ama böyle bir şey değil. Etler pişti. Sonra bir dakika. Arkadaşlar, video bitti. Uyuma vaktim gelmiş. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.